Kentteki tüm metro yatırımlarını kendi imkanlarıyla yapan tek belediye İzmir Büyükşehir Belediyesi kent trafiğini büyük ölçüde rahatlatacak ve lastik tekerlekli ulaşıma gereksinimi azaltacak Narlıdere metrosunda çalışmalarını sürdürüyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in geçtiğimiz ay deneme seferini yaptığı Bornova Evka üç ile Narlıdere'yi birbirine bağlayacak hatta istasyonların yapımı devam ediyor. Elektromekanik işlemlerinde devam ettiği yedi istasyonlu yedi virgül iki kilometrelik Narlıdere metrosunda Balçova istasyonunda yüz seksen altı araçlık, Kaymakamlık istasyonunda da otuz üç araçlık bir otopark bulunacak. Bu yıl açılması planlanan hattaki günlük yolcu sayısının yüz yetmiş bin olması bekleniyor. Evka üçten başlayıp Fahrettin Altay'da sona eren mevcut hattın devamı olacak hat üzerinde sırasıyla Balçova, Çağdaş, dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Narlıdere, Şehitlik ve Kaymakamlık istasyonları yer alacak. İzmir Hafif Raylı Sistemi dördüncü aşama Fahrettin Altay Narlıdere Kaymakamlık arası yapım işi dört Haziran iki bin on sekizde iki yüz elli iki milyon euro sözleşme bedeliyle yüklenici firmaya teslim edildi. Bu bedel keşif artışlarıyla iki yüz seksen beş milyon euroyu buldu. Hattın tamamlanmasıyla birlikte İzmir'in kuzeyindeki Bornova ilçesi ile güneyindeki Narlıdere ilçesi arasında toplam yirmi yedi kilometrelik kesintisiz raylı ulaşım hizmeti sağlanacak. Bir uçtan biniş yapan yolcu diğer uca kırk beş dakikada ulaşacak. İki uç arasında karayolu uzunluğu ise yaklaşık kırk yedi kilometreyi buluyor. Bu güzergah motorlu taşıtlarla özellikle trafiğin yoğun olduğu zaman dilimlerinde bir buçuk iki saatte alınabiliyor.